Evet arkadaşlar, Atom Oyun'dan herkese merhaba, ben Eren. Ee, gördüğünüz gibi Happy Wheels oynuyoruz. Bu bölümde de yani Happy Wheels oynayacağız. Hmm, yani Play. Hmm, şunu hiç denememiştim. Hayatımda hiç denemedim yani. Bu yani bazı bölümleri hiç denemedim. Bir defa bile. Ee, Renis bilmem nerede bir de Fair Today. Herhalde şunun üstünden atlayacaktık. Jimmy. Babanı göremiyorum. Seni öldüreceğim. Ren bilmem ne fail. Acı. Acı olmuyor ya. Of. Babacığım. Herkesi öldürdük acı. Bacağımı da keseceğim zaten. İkinci bacak da gitti. Hayır. Üzerime çekecek. Abi bu iğrençmiş ya. Hmm. Diye bir kez de bu olalım değil mi abi? Ih, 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 ih. Bu nedir abi cicicim cicicim? Kaç merdiven var burada da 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 da. Bu ne bu ne bu ne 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 ne. Adam kesin kafasını yaracak. Al işte. Acayip gereksiz bir level. Kalbimiz. Kalbimiz. Kalbimiz, kalbimiz, kalbimiz. Bir daha deneyeceğim. Hacı şimdi uçan zıplayış. Yalnız bu sefer acayip. Of. Yaşıyorum.
Hayır. Ben geçtim diye sayıyorum hacı. Exit beni geçtim. Biraz Bros Levels oynayalım. Can you fly? Fly. Fly, fly, fly. Fly, fly, fly. Ben uçabiliyorum. Welcome to die. If you fail, you are G B. Ne? Değilim. Oh shit. Neyse. Good. Pedalı çevir. Expert. Pedalları çevir. Kollarım. E, bacaklarımla birleşmiş kan yağmuru yağmuru. If you fail, you are G B. Oha. Bunu yapan zaten. Okay. Good. Expert. PewDiePie. Hadi lanet olsun. Şu bisiklet olmasa kazanıyordum. Hacı ayakkabıma bak. Ayağıma bak la. Exit benim. Zın zın. Zın zın zın. Abi neyse sonra yaparım. Hı. Hı. Buradan çıkmak istiyorum. Yalnız kamerayı oynattık biraz. Çıkacağım buradan. Hı. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Acayip karma karışık bir şey. E, geri geldim ve farklı bir Eren geri geldi. Parkur map'li bir Eren geri geldi. Herhalde parkur map olarak en iyisi bu. Oha hacı. Biraz abarttınız yalnız. O zaman change character. Kimdi o zıp zıpçı Ahmet abi? Bu mu? Evet. Evet, oraya geçebilecek bir kişi. Tanıyorum. Ahmet abi. Popom sıkıştı. Yardım edin. Ölmek istemiyorum. Üh. Sıkışıklığı gerçekten de hiç sevmem. Bu sefer becereceğim ama.
Hayır. Orayı ayarlamalıydı bence. Hadi. Turbo nasıl yapıyor? Turbo. Yapılmıyor. Abi bu ne ya? Of. Mom's sword. Do you like my sword? Hmm. <laughs> Ne? Alakasız bir şey. Hmm. Oha hacı. Demek ki ne oluyor falan. Ne oluyor? Ne oluyor? Kamil falan. Oh, geliyor. Feel geliyor. Bu yaşlı adam çok kilo almış. Yaşıyorum ama benim. Biz geçtik, neden bunu tekrar? Birazdan videoyu bitirmeyeceğim. Mini Parker Corso. Jimmy. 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 Jimmy yaşıyor. Uf, artık öldü. Oğlum, sen öldüğünden dolayı çok mutluyum. Yalnız gördüğünüz gibi iki bacağı da kopuk ama oha.
Nasıl yani? Yaşıyorum. Ölmedim. Ölmedim. Yaşıyorum. Yaşı, yaşıyorum. <laughs> Ama oğlumu kaybettiğim için üzgün değilim. Sevinçliyim. Oha. Hacı. Neyse. Atom oyunundan şimdilik bu kadar. Öbür bölümlerde görüşürüz arkadaşlar.